Merhaba yürek sızım. Senden sonra yarım kalan her şeyden yazıyorum bu şiirimi. Ve yaşamak bu kadar ağır gelmemişti bana. Hiç sevmedim bu şehri senden sonra. Hangi köşe başından geçsem, sanki ayrılığa yenik düşmüş sarhoş bedenlerle dolu etraf. Kimi ağlamaklı, kimi hüzünlü, kimi efkarlı sanki. Hepsinde kendimi buluyorum. Benim gibiler işte anlayacağın. Hadi yürek sızım, sen de ağla beni. Of! Neden geliyorsun ki durduk yere hatırıma? Yine darmadağın ediyorsun aklımı. Ya gel bitir şu ayrılık denen illeti, ya da al götür yüreğimden tarumar eden kendini. Sevda sancısı sarıyor bedenimi. Gözlerime vuruyor acılarımın yan etkisi. Hüzünleniyor duygularım, dile geliyor gözyaşlarım sonra. Seni anlatıyor her damlası. Hepsinde de şerefsizliğin damgası. Hadi yürek sızım, sen de öl beni. Gel demen kafiydi aslında. Vurup alnından yalnızlığın, sana müebbet yaşardım bir ömür gelseydin. Bendeki beni bile kovardım kendinden. Hadi çık gel yürek sızım, çık gel. İşgalin altında kalan hayallerim var. Yokluğuna esir düşen uykularım. Beni yalnızlığın zindanlarına mahkum etme prenses. Cennet bildiğim gözlerine hapset gözlerimi. En çok zemheri geceler anlar halimi. Ya da yürek sızım, sen de sor beni. Neyse, çok yordum sol yanımı yine. Sana sevdam arşa yükselmekte bu gece. Gel de tavaf et sensizliği, sevdan ile yüreğimde. Hadi yürek sızım, hadi sen de sev beni.